Sese doğru gelin gençler, gelin sevgili çocuklar, hatırlıyor musunuz?
Hmm, an egg outside the hen house. That's unusual.
Egemen Kaan'la daha öncesinde Balilili oynamıştık.
Wait, movement. Hey, egg, can you hear me?
Balık kavanozu şeydeki balık oynamıştık, hatırladınız.
Jump if you can hear me.
Onun yumurtalı versiyonu. He? Yumurtayı kırmayacağız. Derdimiz o. Bak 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 bak. Tavuk. Sen benim annem misin?
Sen benim annem misin? Anne! Anne! Vaa!
This, this can't end like this. Please don't leave me, egg. Wait, you're back. How?
What?
I guess a lot has changed, but that's good.
Anam değilmiş. O benim annem değilmiş.
That's great. That changes everything.
Ha? Zıplama şuymuş.
But what are you doing down there? That's not your place.
Dur. Hop. Hop. Ay, hop.
Let's head inside the hen house.
Hop. Atlayamadım. Hop. Yes. Hop. Yes. Hop. Yes.
It's cozy here, but it's not quite as it used to be.
Anne. Anne. Evet ve şu anda şeydeyiz.
Everything here seems different, so it's hard to explain.
Kümesin içindeyiz. Amacımız da buradan çıkmak mı acaba?
If you climb to the rooftop, you'll get
Bu arada düştüğüm zaman fena yani. Düşmemem lazım. Aman dikkat, kırılma. Please kırılma please. O Balilili oyununu hatırlayanlar var. I am fish, I am fish.
You'll do better next time.
Anne! Anne! Ya bu kesin, bu da benim annem değil, bu da tepebilir beni. Şimdi amacım ne acaba? Buradan ne tarafa gideceğim? He, şöyle bir bakalım. Tavuk! Dur bana, bana vurma tavuk, olur mu? Liliba! Oo, bu taraflarda parkur var galiba.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Dananından.
What? Aman dikkat.
Wait, some of your jumps seem to launch you higher.
Ha, bak şöyle zıplayınca az zıplıyor yan yatıkken. Ama eğer böyle yumurtanın sivri tarafından zıplarsam daha yükseğe zıplıyorum. What? Oy, fiziğe bak. Tamam, deneme bir iki üç. Deneme bir iki üç. Şimdi şöyle, dur olmadı. Şöyle. Şöyle. Şöyle, yes. Ama kırılma. Aman kırılma. Oy gençler zıplarken de. Neredeyim ben? <gasps> Eee buradan nasıl zıplayacağım? Eee nasıl? Hayır! Oy nereye? Hayır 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 hayır. Çok pis bir yerlere düştüm. Çok pis bir yerlere düştüm. Lütfen beni kurtarın buradan. Şimdi acaba gideceğim başka bir yerler mi var? Nereye gideceğimi de söylemiyor ki. Hıh, olmadı. Yes. Aa, buton var burada. Bunu basınca ne oluyor? Ha, bence buranın yukarısına çıkacağım. Ondan sonra oradan zıplayacağım galiba. Tamam, buralarda parkur yapmayı öğreniyoruz anladığım kadarıyla. Ama R ikiye koymuşlar ya şeyi, zıplamayı, çok gıcık. Bunun tepesine çıkabilir miyim? Dikkat.
Ih! Aman kırılma, aman kırılma, sakin. Kesin kırılacağım ben ya. Ih! Yes! Woohoo! Yay! Şimdi izleyin abinizi.
Oh, are you okay?
Ay!
Your shell just cracked. I, I can see your insides?
Çatlamış.
Okay, it's fixed.
Yumurtam çatladı.
That's a relief. I was worried that you might start leaking.
No. Hayır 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 hayır. <laughs> Ya yumurtam çatladı dedi ya o konuşan adam. Gençler, yumurtanın sivri tarafına denk getirmek çok zor ki. Hayır. Şuranın altında ne var acaba? Selamun aleyküm. <laughs> Tamam. Bir şey gö- göstereceğim, dur. Burada geçebiliyor muyum? Tavuğun bana bakışa bak hele. Dur. Bak bak. Ne oluyor orada ya? Şşt, dur bakayım, tavuğa zıplayabiliyor muyum? Hop, selamun aleyküm. Tavuk seni. Neyse biz yolumuza devam edelim bakalım. Selamun aleyküm. Şurada parkur mu var? Burası benim geldiğim yer mi zaten? Aa, parkur var. Oh no. Ya var ya. En gıcığı yumurtanın tam sivri yerine gelince zıplaman lazım ki yükseğe zıplayabil. Ah! Çok zor. Şaka olmalı ya. Ya bu oyunu ben niye oynuyorum şu an? Ha! Ha! Uh, uh, uh. Hayır! No! No! <laughs> Evet, ben çıldırmalık bir oyun buldum. Yani kendi kendime durduk yere başıma bela aldım. Yes! Vay arkadaş! Sakin, easy. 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 Sakin. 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 Hayır! Yes, sakin. Hayır!
Oh no.
Hayır! No!
Egg, please tell me you can still regenerate. Egg, are you there?
Yumurta. Daha oyun anlattığı için böyle var ya.
It's about time.
Biz ya ilerlediğimiz zaman checkpoint de yok.
I was starting to panic.
En başa döneriz büyük ihtimalle. Eyvah eyvah. Yumurtam kırıldı kırıldı. Kırıldı kırıldı, yumurtam kırıldı. Geçmiş olsun değerli futbol severler, yumurta severler, seray severler. Dikkat. Pro, proyum. Ya tam ucundayken. Evet. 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 Yes. Yes. Sakin. Easy. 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 Niye acele ettim orada yine aynı yerde, niye acele ettim ya? Bir sivri tarafını denk getir işte. What?
One hour later.
Ben bir küçük yumurtayım. Zıp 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 zıplıyorum. Nedenini bilmiyorum.
İzleyin abinizi.
Yes! Yes! Sakin! Hayır! Sakin! Yamukluk var! Yamukluk var lütfen! Yes! Ha! Geçtim orayı. Bunu düşürecek miyim acaba? No no no. Düşer misin? Yes! Ne oldu bir bak. Aa, buton var.
Oh, it's on your shell now.
Ah. Ah. Galiba ne oldu buna basınca? Şunu atlayacağım galiba. Selamun aleyküm. Cumhurlops. Ee? What? Ne oldu ki? Bu ne? Ben bu tarafa gideyim. Şöyle güzel. Evet evet iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. O kim? Tavuk. Anne. Anne. Annem sen misin annem? Annem. Bu da değil. Tamam. Ay, ay, çok ince, çok ince, çok ince, çok ince, çok ince, çok ince. Neredeyim? Hayır, top var orada. Topa vurdum. Yay! Ha, bir şey söyleyeceğim. Yumurta mı seçebiliyorum yoksa? Ha bak, pembe oldum, pembe, mor oldum, mor. Güzel. Gençler bu arada pulmuş bu üzerime yapışan.
I like it.
Bunu da gizli bir yer varmış. Oraya götürdüğüm zaman puan alıyormuşum. Şuradan geçebiliyor muyum? Aa! Yey, gizli bir yer buldum. Bunlar ne? Dur bakayım. Ha ha ha! Müzik, ay müzik yapacağım derken canımdan oluyordum. Koş. Tamam. Şimdi burada bir parkur var. Ay tahterevalli. Nine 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 nine. Hayır. Evet, işler karma karışık, zor bir hal almaya başladı. İnce noktasını iyi hesaplamam lazım. Yes! Bu arada zıplayınca şeklin şeyini değiştirebiliyorsun, yönünü. Bak. Yumurtanın yani. Şöyle, evet bence çok güzel. Hayır ya, niye yamuluyorsun ki ya? Ben sana yamul komutu vermedim ki. Kendi kendine yamuluyorsun be pis yumurta. Çok iyi, bekle bekle. Ho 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 ho. Yey. Ee? Ha, şurası açılıyor. Açıl susam açıl. Kral koltuğu. Getirdim, buraya getireceğim herhalde şeyi. Ne oldu? Yay! Roket diye bir tane şey açılmış. Shell açılmış. Ha ama bunlar şeylerde custom zorluk seviyesinde kullanılabiliyor diyor ya. Tamam olsun. Güzel, devam edelim. Yumurta olarak. Tavuk tavuk hanım çekilir misiniz tavuk hanım? Bak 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 bak.
Buradan bir şey yapabiliyor muyum acaba? Ne yazıyor orada? Eee ne yapacağım? Buradan aşağı mı atacağım ki? Ha, zıplayacağım herhalde. Dur bakayım. Oy, burada bir challenge var galiba. Ne diyorsunuz? Yay! Ne oldu? Puan muan bir şey yok mu? O kadar yer şey yaptık, zıpladık falan. Aa! Burada da mı parkur var? Bakalım bir. Selamun aleyküm. Zaten gitmem gereken yer büyük ihtimalle buranın içinde bir yerde ya. O çiviler var, çiviler. Aman batmasın çiviler bana. Ben normal yoluma gidiyor muyum şu an? Şurada ne var? Bak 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 bak. Hey! Düşme. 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 Mükemmel bir atlayış. Yarışmacı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Buradan nereye? Buradan nereye? Göremiyorum hiçbir şey. Hayır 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 hayır. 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 Tamam neyse. Neyse sıkıntı yok. Aha yeni bir şel daha açtım. Nerede? Görmüyorum kendimi. Yazı! Çekilir misin ya? Yazı yüzünden göremedim önümü. Ha diyor, tırmanmaya karar verdiğin için diyor.
This feels like home. That's great.
Tebrik ediyorum seni diyor.
But the real world is up there.
Aa, çatıdaymış asıl dünya diyor.
You'll see it from the rooftop.
Çatıya çıkmam gerekiyormuş. Tamam da ben buradan nereye gideceğim? Peki. Çok iyi, çok iyi. Sakin ya, neden neden?
Whoa. It looked unpleasant.
Evet.
Are you okay, Egg?
Hiç memnun değilim şu an. Sakin, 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 sakin olur musun? Niye bir ileri bir geri gidiyorsun ki? Sen yumurtasın ya, yumurtaysan yumurtalığını bil be. Yumurtaysan yumurtalığını bil. Şuna bak, en başa dönüyorum sürekli. Buraya tamam. Buraya kadar gayet güzel geldik. Bir sakin olalım. Bir sakin olalım. Bekle. Tamam. Şimdi. Güzel. Güzel. Sakin. Şimdi buradan buraya. Bu kadar ya. Dur. Şimdi sakin ol. Bekle. Tamam bekle. Wait, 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 wait. Oo. Şimdi buradan. Oo. Şöyle bir kendimizi azıcık düzeltebiliyor muyuz? Yes! Buradan. No! Acele ettim, panik oldum. Acele, hayır! Au!
Take your time and let's try again, Egg.
Zamanını diyor iyi kullan diyor. Acele etme diyor. Bir daha dene diyor. Ya bana akıl veriyor ya. Şimdi tek hamlede çıkabilir miyim acaba? Deneme yapacağım. Yok, çıkmıyormuş. Ve yamuluyor. Kendi yamuluyor. Ben düz ittiriyorum. Kendi yamuluyor. En aşağı kadar indim, çıldıracağım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Gene geldik geleceğimiz yere. Şimdi sakin olalım hep beraber. Bir sakin olalım. Çok güzel bir zıplayış. Hay hay. Sakın işte bunu.
Kırılsana yumurta, kırıl, benim için kırıl. Pekala, bu videonun bu kadar olsun. Devamını merak ediyor musunuz? Yumurtayı sağ salim çatıya kadar çıkarabilecek miyiz? Ne zaman bir sonraki videoda süper bir like bekliyorum. Görüşürüz, sevgiyle kalın. Kalp kalbin içinde. <laughs> Bye.